Ya kusura bakmayın arkadaşlar, deflasyon tehlikesi videosunu e, kazayla Atakan Bozyayla kanalında yapmışım. Şu an farkına vardım. Bu da YouTube'un azizliği. Neden? Oradan hesap seçtiğiniz zaman, tekrar kanalınız demediğiniz zaman yapmış olduğunuz canlı yayın o anki mevcut kanalda yayına başlatıyor. Bundan dolayı hepinizden ayrı ayrı özür dilerim. Bu bir özür videosu ama genel bir tekrarını geçmek istiyorum deflasyon tehlikesinin. Arkadaşlar deflasyon tehlikesi Türkiye'yi bekleyen bir tehlike. Malların e, özellikle bakın e, yurt dışındaki tehlikeden bahsettim Atakan Bozyayla kanalında. Yani de, globalleşen dünyada e, sınır ötesindeki malların Türk mallarından daha ucuza e, geleceği anlamına taşıyor. Bu da Türkiye'deki stokların yükselmesi, satılamaması anlamına geliyor arkadaşlar. Arz talebini eritemeyen şirketlerde bir patlama, yani patlama derken patlama şu manada batma tehlikesiyle karşı karşıya kalabilir. iki bin yirmi iki iflaslar e, furyasına dahil olabilir bu şirketler. Örnek vermek gerekirse Şahan Gökbakar gibi insanlar e, Aralık ayında biliyorsunuz Yunanlılar ve Bulgarlar geldi. <clears throat> Edirne'yi nasıl yağmaladılar? Bu aslında iyi bir olgudur. Bu videonun tekrarını Atakan Bozyayla kanalında görebilirsiniz. Kamuya açıktır. Kazayla oraya yükledim. Şu an performansımda biraz düşüklük olabilir. Kusura bakmayın yayından dolayı. Bu ikinci, üçüncü yayınım. E, genel anlamı bu. Özet geçmek gerekirse deflasyon tehlikesi. Şimdi Aralık ayında Bulgarlar Edirne'ye geliyordu. Otellerde yer yoktu. Türlü türlü arkadaşlar e, kamu mal hizmetleri satın alıyordu. Yağmalanırcasına. Ve buna rahatsız olan bir tayfa vardı. Halbuki ben bundan gayet memnundum. Neden? Çünkü ticaret oluşuyordu. Ve Bulgar çiftçisi zor duruma düşecekti. Türkiye'ye gelip yani akın akın geliyorlardı. Şu an niye gelmiyorlar? Deflasyon. Bulgaristan'daki mal arkadaşlar Türkiye'den pahalı. Şey ucuz. Bu da sıkıntı. <clears throat> Hatta kıçı kırık Atakan Bozyayla bile yurt dışındaki bir ürünün benim ülkemde daha ucuz olduğunu görüyorum. Neden? Sen burada kuru sabit tutarsan, enflasyonu burada para politikasıyla coşturursan, sen Aralık ayında domates Bulgar e, halkına göre doksan sentken şu an iki dolar olmuş durumda. E gelip bizden alırlar mı? Navlun bedelini kendi karşılayıp arkadaşlar İspanya'dan bile alabilir domates. İşte bu e, globalleşen dünyadaki deflasyonist sistemin ülkemizin ihracatına vuracağı darbe, sekte. Bu çok önemli. Peki hükümet bunun farkında mı? Değil. Rakamlar önüne geldiği zaman görecekler. Ulan hükümetin görevi zaten uyanık durmak, halkına yaklaşan tehlikeleri önceden görüp sezip bertaraf etmektir. Bunlar anca öyle imza atsın da gelsin de gitsin de. Mesela muhalefetten dem vurdum. Ben iki bin yirmi üçte kim başa gelirse gelsin ülkeyi bir yıkıma, kaosa sürükleyeceğini, kim gelirse gelsin, ha ben bile dahil, E, iki bin yirmi beş yılında tekrardan bir erken seçim olacağını öngörüyorum. Çünkü bu faiz furyasında, bu tahvil faizleriyle paranın borçlanma maliyetinin gitgide arttığı bir dönemde ben ülkelerin, yani daha önceki yayınlarda otuz ülkenin batacağını öngörmüştüm. Üçü battı, kaldı yirmi yedi. Biz Araf'tayız. Yani nereye gidip geleceğimiz siyasi belir-, yani siyaset belirleyecek. Neden? doksan sekizde atıldı, anayasa kitapçı, yani atıldı da işte kriz çıktı ya, iki bin bir krizi pardon, kusura bakmayın. E, bu aslında bir bahaneydi. Aynı bahane yine olabilir diye düşünüyorum. Ben yani serbest piyasa ekonomisine bağlı olarak serbest kur rejiminin sağlanmasına ben inanıyorum. Neden? Arkadaşlar kur politikası bir silahtır. Yani ülkelerin düşmanlarına ve dostlarına karşı kullanmış olduğu bir kırbaçtır. Kimi zaman bunu hükümet piyasada bulunan kamu bankalarıyla Merkez Bankası'nın müdahale altına alır. Bunu önceden sezip kimi düşmanlar da ülkede kendi çiftçisini ve ithalatçını, ihracatçısını korumak adına Türkiye'de yerleşik şirketlerini kullanıp da buna müdahale olur ve Merkez Bankası ve yetişmiş elemanlar her zaman bunu göz önünde alır ve kur savaşlarına bir e, piyade olarak katılırlar arkadaşlar. Nedir? Ekranlara bakar. Ha der, bu Bulgar Bankası niye gelip de buradan bunu alıyor? He. Şimdi doları belli bir seviyeye yükseltmek isteyen ülkeler var. Aslında bakın Amerika Birleşik Devletleri Türkiye Cumhuriyeti'nde aslında kuru yükseltmesi iyi bir olgu değildir. Ama hükümet ve halk kurun yüksekliğinin faturasını siyasete kestiği için buna, yani sizi bazen mantıkla izahı olmayan bir Türk milletinin e, durumu söz konusudur. Evet, ben Amerikalı bir yetişmiş kişi olsam, la bu Türkler nasıl adam lan? Doları arttırıyoruz, bunlar üzülüyor. Halbuki sevinmeleri lazım. Neden? Şimdi C I A'nin bir uzantısı var. Adını söylemek istemiyorum. Sen C I A olarak bilirsin. Bu C I A'nin bir uzantısı var. Bu uzantısının görevi e, Amerikan hükümetinin ekonomisine karşı e, saldırıda bulunan ülkelerin kur politikasını araştırmak ve bununla ilgili rapor sunmaktır. Şimdi en son Tayvan'a göre bir rapor yaptılar. Tayvan yapmış oldukları bu rapora istinaden bir savunma yapmıştır. Savunmaya da arkadaşlar aklanmıştır. Ama şu an Japonya ile bakın müttefikleriyle aralarında bir sıkıntı vardır ve dünyanın ve siz de bir habersiniz. Bir haber olmasını söyleyeyim. <clears throat> Fed'in faiz arttırdığı bu furyada Japonya buna katılmayacağını beyan etti ve Amerika bundan son derece rahatsız. Neden? Yani <clears throat> Japonya'nın amacı kur silahını kullanıp Amerika'ya ve çevre civar ülkelere mal satıp ekonomik bir güç, tekrardan e, batmayan güneş imparatorluğunu kurmak yolunda. Peki bağımlı bir ülke midir? Bağımlı bir ülkedir ama parayı daha çok seven bir millet. Sevdiği için arkadaşlar ben diyor kur silahını kullanacağım, faizi arttırmayacağım. Ben milleti soymaya devam edeceğim diyor. Başta Amerikan ülkesi olmak üzere. E şimdi yayınlanan bu raporda aslında kurun yükselmesi iyi bir şey.
Bir silahtır. E peki Türkiye'de biz kuru sabit tutarak on dört yetmişte enflasyonu coşturarak ne oluyoruz? Deflasyon, globalleşen dünyada Bulgar veya Japonya'daki malın, ki Japonya'yla savaş haline giremeyiz. Neden? Onlarda navlun gideri var. Japonya'da bir mal buraya, domates orada elli kuruş da olsa buraya gelmesi bir maliyet unsurudur. E, bu sebeple ben bunu bir tehdit olarak algılamıyorum. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin civar ve komşu ülkeleri arkadaşlar mal tedariğinin sağlanmasında e, başarısızlığa yol açacaktır bu deflasyonist sistem. Neden? Türk halkı diyecek ki ulan eskiyi hatırla, Almanya'dan buraya Şaban'ın filmini izle, Adem vardı ne diyordu? Postacı filmini izle, Almanya'dan gelen malların daha ucuz olduğunu görüyoruz. Ve bunu Osmanlı seceremize baktığımız zaman e, daha uygun olduğunu görüyoruz. Nasıl görüyoruz abiler? Yani Alman, yani Osmanlı'da bizim yaşadığımız olan bu deflasyonist sistem öyle e, yıkıcı bir etki olmuştur ki şeker fabrikaları kapanmıştır. Neden? Yurt dışından gelen malın ülkede üretilen maldan daha ucuz olduğu gözlemlenmiştir ve kapitülasyonlar bizi çepeçevre kuşatmıştır. E, bu da nedir? E, İmparatorluğun ve hükümet adamlarının, sadrazamın dandik adamlardan olduğunun göstergesidir. Yani bu tehdidi önceden görüp sizi bertaraf edemedikleri gibi yani gördükleri anda da müdahale de edememişler. Ya bak aynı durum şu an söz konusu ve ben bunu Cumhuriyet İstiklal Partisi'nin Genel Başkanı olarak deklare ediyorum Türk milletine. Diyorum ki bu deflasyonist sistemde kapitülasyon sistemleri daha da derinleşebilir. Çünkü örnek vermek gerekirse Aralık ayında hatırla Edirne'yi yağmaladılar ya, iyi bir şeydir aslında Bulgarlar. Geldiler buradan sanki derse savaş çıktı değil mi? Nasıl ticaret yapıyorlar? Herkes bir şey alıyor, işte arabasının bagajına koyuyor, götürüyor. Bu güzel, güzel bir şeydir. Ama o zaman domates on liraydı, dolar kuru on sekiz liraydı. Abiler doksan sente alıyordu domatesini, gidiyordu Bulgarlar. Şimdi bakıyoruz domates otuz lira olmuş ama dolar on dört lira. Yani iki dolara çıkmış. E kimse geliyor mu artık? Niye Bulgarlar artık otellere gelmiyor, bu Edirne'ye gelmiyor? Şahan Gökbakar'ın istediği oldu. Bilmiyor çünkü cehalet. Adam dedi bakın dedi güzel ülkemi yağmalıyorlar. Oğlum biz ona bavul ticareti deriz. Navlun bedelini kendin kompanse edip arkadaşlar ucuz mal alıp memleketine göre bir fayda yarar sağlamak. Öğretiriz yani cahillikle ihanet arasında çok ince bir çizgi vardır. Onu biz senin istediğin tarafa atabiliriz. Cehaletini bu bilgi ışığında giderirsek hala yanlışına devam ediyorsan bu ihanetten öteye geçmez arkadaşlar. Şimdi deflasyonist sistemin ülkemizde şirketlere etkisi yıkıcı olacaktır. Türk halkına faydası olur. Neden? Mallar yurt dışındaki fiyatı geçtiği anda hükümet kota koymak veya gerekli sübvanselerle veya vergi indirimiyle üreticiyi teşvik edip şey tüketiciyi Türk malları almasını teşvik edebilir. Örnek vermek gerekirse yurt dışından şu an mesela Ulu Önderimizden bu yana, Cumhuriyet kurulduğundan bu yana, ben çok benim hafızam senin gibi değildir, derindir abi. iki bin on yedide Recep Tayyip Erdoğan bir karar aldı. Dedi ki, bakın bu çok önemli bir karardır. iki bin on yedide Türkiye'ye giren her türlü tarım ürünü vergiye tabiydi.
Cumhuriyet tarihinde ilk defa iki bin on yedide bu kaldırıldı. Kaldırıldığı için arkadaş şu an günümüzde bile ben Kanada'dan mercimek, Yunanistan'dan pirinç ithal edebiliyorum. Neden? Orada daha ucuz. Bunun şimdi vergi eğer ki arttırılmazsa Türk çiftçisinin anası ağlar abi. Bakın bu çok önemli deflasyonist bir sistemdir. Eğer ki Türk milleti uyanır, Yunanistan'da Türk milleti derken gelip de benim Fatma teyzeyle Hüseyin dayı gidip de Yunanistan'dan pirinç alacak hali yok. Uyanık tüccarlar dolarını cebine koyacak, gidip Yunanistan'dan pirinç, Kanada'dan mercimeği getirecekler. Burada yani Türk çiftçi diyecek ki nasıl mercimek on liraya? Getirdim ben beş liraya aldım bro. Oğlum ben otuz liraya yani ektim ben yirmi liraya. Eee hacı çok çiftçi batar. Çok çiftçi batar abiler. Ben size söyleyeyim. Eğer ki hükümet iki bin on yedi almış olduğu bu kararnameyi tekrardan yürürlüğe sokarsa ve Cumhuriyet tarihinde bir ilki gerçekleştirip iki bin on yedide bunu kaldırmıştır. Ki benim o zaman karpuz eken arkadaşlarım vardı. Dedim ki sakın dedim karpuz ekmeyin. İran'dan dedim beleşe gelir Nisan ayı hepsi battı. Hepsi battı. Yine aynı şeyi söylüyorum. Eğer ki tarım ürünlerinden alınan vergi arttırılmazsa deflasyonist sistemde arkadaşlar ülke bir çıkmaza girecektir. Çiftçiler darmaduman olur ama Türk halkı biraz rahatlar. Neden? Çünkü Kanada'dan, Yunanistan'dan mercimek ucuza gelmiştir. Pirinç Yunanistan'dan ucuza gelmiştir. Ee, İran'dan karpuz ucuza gelmiştir ki şu an her yerde görüyorum Nisan ayı olmasına karşı. Şimdi bu ülkede Türk milletinin yani enflasyonu aşağı çekmek adına, rakamları aşağı çekmek adına iyi bir olgudur. Hükümet ve vatandaş adına. Ama üreticinin anasını ağlatırsınız. Seneye bu sefer vergiyi arttırsan da bulamazsın. Üreten adam kalmamıştır memlekette. Bu deflasyonist sistemin buradan anlattığım kadarıyla memleket adına bir karı olmamaktadır. Bence hem vergi koyarak malın maliyetinin yurt dışından gelen mercimeğin fiyatının arttırılması, aynı zamanda dolar kurunun serbest piyasa müdahaleden vazgeçilerek en az on dokuz lira yükseltilmesi gerektiğini savunuyorum. Anlat, inanacağınız yalanları anlattım. Eğer ki bunu yapmazsak seneki vay ki vay halimize. Ben sana söyleyeyim agalar. Yani başka da bir şey demiyorum. E, yapmamız gereken yol haritası bu. Deflasyon tehlikesi ülkemizi derin bir kıskaça almadan arkadaşlar bu tehdidi görüp bertaraf edecek hamlelerde bulunmamız gerektiğine inanıyorum. Zaten iki bin yirmi üç acayip bir ünvan maçı olacak. Amerika'nın bu faiz arttırım furyasında Türkiye'yi kurtaracak hiçbir yani siyasinin bulunduğuna ben inanmıyorum. iki bin yirmi beş yılında erken seçimde hep birlikte gireceğiz. Hep birlikte bunu göreceğiz. Birlikte tecrübe edeceğiz. Ülkemizi kurtarmak adına. Neden biliyor musun? Bak ben geçen TÜİK'in rakamlarına bakıyorum ve bununla ilgili Yargıtay kararlarına bakıyorum. E, bilgilerine bakıyorum. Bu ülkenin nüfusu seksen dört milyon arkadaşlar. Yani on sekiz yaş üstü elli dokuz milyon dokuz bin adam var. Yani piyasada tüketim çılgınlığına karışmayacak yirmi dört milyon gencimiz var. on yedi, on sekiz yaş altı. Geri kalan altmış milyon adamın, e, nereden baksan yirmi milyonun ev sahibi olduğunu düşünüyorum. Ama bu kalan, e, arkadaşlar kırk milyonun nasıl ev sahibi, yani barınma sorunu dünyada bir sorun.
Yani ben asgari ücretle çalışan bir adam olsam derdim ki ya ben nasıl ev alırım abi bu saatten sonra? Ve sen hangi partiliysen bilmem ama adamın genel başkanı sende telefonu yok. Yok abi. Yani sana bir radikal karar alması lazım. Radikal kararlar yok. Abi diyor ki sen bana oy ver ben çözeceğim diyor. Elektrik fat ya elektriği ben ödesem ne ödemesem ne? Yani ben elektriği ödeyebilecek bir düzeyde adamım asgari ücretle çalışsam bile. Benim için sıkıntı olan şeyler bu ülkedeki enflasyon ve arkadaşlar barınma ihtiyacı. Yani ihtiyaçlar hiyerarşisinin en altında bulunan barınma ihtiyacının nasıl çözüleceğiyle alakalı. Yani bu yüksek enflasyonist sistemde. Arkadaşlar adam diyor ki ben benim seç, seçilmezsem bir daha girmem çözemezsem diyor. Dayı senin yaşın zaten yetmiş beş, bu saatten sonra sen nasıl gireceksin? beş sene bizim sırtımıza binsen etti yaşın seksen. seksenden sonra bir zahmet de defolun gidin ya. seksende gelip bir daha mı oy isteyeceksin? Kemal Kılıçdaroğlu'na söyleyeyim. Yani yanlış, beyhude bir arayış. Biz de yanlışın içindeyiz. Biz ne zaman adam oluruz biliyor musun? Yani biz aynaya bakacağız. Yani başımıza gelen olayların tek müsebbibi biz, başka kimse değil. Yani siz bilgi, beceri, kualifikasyon konusunda siz siyasileri yarıştırmadığınız sürece, yani adamlara diyorsun ki projen ne, planın ne? Abi kimsenin bir haber yok. Ya kıçı kırık Cumhuriyet İstiklal Partisi'nden duyuyorsun deflasyon sisteminin ne olduğunu. Kıçı kırık Atakan Bozyel'den duyuyorsun ya. Koskoca Atatürk'ün partisini kemiren fareler söylemiyor da e, arkadaşlar e, o kadar ekonomi masası varmış. Ben baktım yüz, yüzü aşkın üyesi var ha. Yüzü aşkın üyesi var. Dümenden ekonomistler ama. Maaşlı eleman hepsine yazmışlar huzur hakkını. Atatürk'ün partisinin mirasını kemiriyorlar. Başka bir şey değil. Adamlar kimse demiyor ki abicim deflasyon tehlikesi. Bak Bulgarlar, Yunanlar gelip bizi ne güzel satın alıyordu malımızı. Şimdi niye gelmiyorlar? Niye? Deflasyon. Yani artık biz gidip oradan alıp buraya geleceğiz. Evet. Biz bavul ticareti yapacağız. Bunu Ruslar bin dokuz yüz doksan dörtte doksan iki bin yılın arasında yaptılar. Kendileri üretmediler. Gelip Türkiye'den aldılar. Şimdi aynı şey bizim başımıza gelecek. Biz tekstil ürünü, domatesi, peyniri, bilmem neyi, eti, sütü gideceğiz. Bulgaristan'dan alıp geleceğiz abi. Arabalarda çok yakalanacak kaçak mallar. Neden? Orada daha ucuz olacak. Deflasyon, globalleşme dünyada deflasyon etkilerini global çapta göreceğiz. Biz buna bavul ticareti diyoruz. Ne yapacağız? Gideceğiz ülkedeki yatırım şeyi çok... Ha, legal olarak da buradaki ticaret erbabı gidip oradan mal alıp buraya da getirebilir. Bunlar yaşanacak. Ve bunu C H P'den bir muhalefet partisinden değil, kıçı kırık Atakan Bozyel'den duyuyoruz. Evet. Cumhuriyet ve İstiklal Partisi'nden duyuyorsun. Deflasyon sisteminin ülkemize etkisi ve üreticinin sırtına koyacağı yük maksimum düzeyde olacaktır. Sen bir parça bundan etkilenirsin, pozitif olarak ayrışırsın ama geleceğe daha karanlık bakacaksın ki çiftçi tamamıyla arkadaşlar out of action olacak yani. Ben sana söyleyeyim. E ne olacak bu düzenden sonra? Halimiz daha duman olacak. Yani ben bu siyasilere ve ekonomi modeline baktıktan sonra ülkem için, çocuğum için zaten daha fazla endişe duymam, duyuyorum. E peki abi sen kaçacaksın mı bu ülkeden, ne olacak? Ben bu ülkede doğdum, bu topraklarda öleceğim. Bu kadar söyleyeyim. Gitsem gider miyim? Beni tanıyanlar bilir. Dakikada tutmazlar beni. Bak dakikada tutmaz. Yeter ki diyeyim ki ya benim hevesim var. Gerisini onlar getirir zaten.
Benim amacım ne? Çiftlik evimde oturup kendim ekip kendim biçerim. E, ölümü beklerim. Savaş anını beklerim. Bu kadar söyleyeyim sana. Yapacağımız şeyler bu. Elimden geldiğince Türk milletini uyarmaya gayret ve çaba sarf edeceğim. Deflasyon sistemimizi ülkemize getireceğim. Evet, daha bak deflasyonun D'si yok piyasada ama yakında duyarsınız diye düşünüyorum. Yakında dediğim yaz aylarında çiftçi, az önce yaptığım anekdot. Millet bakacak, çiftçi gelecek mercimeği satmaya. Aa diyecekler on lira. Ben diyor lan maliyetim on beş lira. E bu ben navlun dahil bir de kar ediyorum ha. Yani Kanada'dan getirdim. Paketli bir de buradan satıyorum. Adam çiğ fiyatını satmaya çalışacak on beş liraya. Çiftçi gidecek dereye mercimek dökecek. Bulgurunu oraya dökecek. İşte bilmem neyini buraya dökecek. Ya bu ülkede ya bu ülkede bir bakana kahveye geliyor. Bak bu yaşanmış bir olaydır. Akören'e geliyor. Silivri Akören'e. Çiftçi diyor ki bakanım kepek bulamıyoruz. O zaman demiş kepek ekelim. Bak böyle bir tarım bakanı var bu ülkede. Kepek ekelim. Bilmiyor ki kepek neyden üretiliyor. <laughs> Yani ağlanacak halimize gülüyoruz. Bakmayın siz buna. Yani başka da bir şey demiyorum. Evet, yayını böyle bir kısa özet geçtim. Daha derin kapsamlısını Atakan Bozyel'de kazayla oraya yükledik. Oradan edinebilirsiniz. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.